Efendim Cuma gününe geldik. Bitmeyen hafta yapmış demiş, yaptılar demiştik ama bitmeyen ay yapmışlar. Gerçekten bu hafta ile birlikte ne olur bu ayı erken bitirsinler. Piyasalarda birazcık soluklansın diyeceğim ama piyasalar soluklanırsa biz işsiz kalırız gibi gözüküyor Atilla Yeşilada. Yayına hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız? Haftanız nasıl geçti?
Hoş bulduk. Biraz şu şey yapayım. Ee, gayet güzel. Ee, piyasalar merak etme çok uzun süre e, bizi beslemeye devam edecek. Yani bir tsunami bitti, bir tayfun başlıyor şeklinde söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, bu yüzden de Aralık, Ocak, Şubat, yani gelecek Haziran'a kadar biz rahat. <laughs> Evet, evet, çok acık.
Rahat görmeyiz. Biz rahat görmeyiz.
Gülüyorum artık çünkü halimiz çok acıklı.
Peki. Şimdi nereden başlayalım? Yani herkes dolar, dolar, dolar konuşuyordu.
Evet, evet,
Ee, Merkez Bankası faizi arttırdı. Ee, reform denecek e, finansal piyasalarda bizim için reform denecek birkaç tane karar aldı. Belki birkaç tane daha karar alacak. Ama global olarak da herkes dolar bir şekilde düşecek yorumlarını yaparken hem dolar T L hem de doların diğer para birimleri karşısında nasıl bir seyir izleyeceğine dair görüşlerinizle başlayalım.
evet. Şimdi yani e, benim inan, inanmamam pek bir şey fark etmiyor ama pozisyonlanma, yani fon yöneticileri doların düşeceğine dair pozisyon alıyorlar. Bunu nereden biliyorum? Bank of America Merrill Lynch'in her ay fon yöneticileri arasında yaptığı anket var. Ve işte büyük bir çoğunluk, tam oranını hatırlamıyorum, dolar düşecek demiş. Yani bu kişiler altı yüz milyar dolar para yönetiyor. Ee, ne kadar düşer? yüzde yirmi düşecek diyor birileri. Bunu ben, yani yüzde yirmi düşerse dünyada çok kötü şeyler olur. Ama e, önümüzdeki yıl dolar endeksinin e, yüzde beş civarında düşmesi beklenebilir. Bazı gelişmekte olan ülke para birimleri salgını erken kapatan ve yeniden büyümeye dönenler e, daha fazla değer kazanabilirler dolara karşı. Türkiye'nin bu konudaki şansını değerlendirelim. Şimdi bir kere e, bir şeye üzülüyorum. Ekonomiyi benden çok daha iyi bilen abilerim, değerli meslektaşlarım, hiçbir şey değişmedi. Merkez Bankası zaten ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti on beş iken politika faizini on beş yaptı diyor. Yani bu e, para politikasının e, temel öğretilerine ters düşen bir düşünce. Merkez Bankası Başkanı'nın her gün değiştirebileceği fonlama maliyetiyle Para Politikası Kurulu'nun aldığı yüzde on beş kararı aynı şey olabilir mi? Aynı psikolojik etkiyi yapabilir mi? Bundan önce neden şikayet ediyorduk? Para politikası efendim çok esnek. Yani kaypak. Ne yapacaklarını bilmiyoruz. Yarın kaç puan olacak? E şimdi biliyorsunuz kardeşim, bu sadeleştirmenin ötesinde bir şey.
O on beşe çıkan ortalama fonlama maliyeti on ikiye de düşebilirdi ertesi gün.
Evet.
Ama artık düşemez. Merkez Bankası bir taahhüt verdi ve bunu değiştirmesi için acil toplanması gerekecek. Ha, bu yeter mi? Valla yani şunu da yaparlarsa yeter. Bir, TÜİK'in yapısının baştan aşağı değiştirilip gerçek enflasyonun ne olduğu konusunda halkı ikna etmeleri lazım. Bu rakam on yedide çıksa yirmide çıksa önemli değil. Çünkü ondan sonra baz etkisiyle düşmeye devam edecek. O zaman yeterli olabilir. Yok bunu yapmazlarsa, insanların kafasındaki faiz algısı yirmilerde kalırsa şunlar olacak. Bir, dışarıdan sıcak para girebilir. Evet tamam, bunu inkar etmiyorum. Ama içeride dolarizasyon devam eder. Çünkü insanların kalbindeki T L faizi reel olarak negatiftir. Tabii güven arttırıcı önlemlere de e, ihtiyaç var. İşte Sayın Başkanımız dün iş dünyasıyla toplandı. Onların taleplerini dinledi. Ben şahsen en önemli güven arttırıcı tedbirin e, Sayın Erdoğan'ın yabancı yatırımcılarla bir konferans yapmasını e, dilerdim. Veyahut Lütfü Elvan'ın. Ve orada açık açık e, geleneksel ve sıkı para ve maliye politikasından vazgeçilmeyeceğini söylenmesini isterdim. Birkaç şey daha yapabiliriz. Çok kısa geçer. Bir, B D D K'nın tamamen değiştirilmesi lazım. Çünkü güvenilirliğini kaybetti. Bankalara ciddi bir stres testi yapılması lazım. Ee, ekonomi büyürken yüzde yediye çıkan batık kredi oranı ekonomi bu şartlardayken yüzde dört buçuğa düşebilir mi? Yani bu komik oluyoruz. Ee, ve çok basit bir şey veyahut da çok hani Atilla sen kendine yorumluyorsun diyebilirsiniz ama değil. Bu S P K'da ve Bankacılık Kanunu'nda Türkiye aleyhine rapor yazanların soruşturmaya alınmasına dair kararın kaldırılması lazım. Bu akıl almaz bir şekilde yabancıları tırstırıyor. Türkiye hakkında doğru dürüst enformasyon gitmiyor kimseye.
Hı hı.
Türkiye'den çıkan enformasyona güvenilmiyor.
Hı hı.
Eğer bunları yapabilirsek bence bu faiz arttırımı yeter. Ee, ve Türk lirası bir miktar daha. Yani yedi elli I M F'de, International Institute of Finance'de adil değer diyor. Bunun üstüne biraz overshooting gelir. Yani piyasalar her zaman fiyatlama daha abartır. Hadi yedi yirmi beş diyelim. Onun altına gitmesi için çok başka şeyler lazım. İşte hukuk reformuydu, yok e, Biden'la el sıkışmaydı, A B ile sorunların çözülmesi vesaire vesaire artık.
Evet. Evet. Ee, Atilla abicim şimdi e, bu anlattıklarınla ilgili e, reform tarafı, hani ben şu anlattıklarının reform olarak yapılabilmesi ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, ekonomi yönetiminde özellikle e, finansal piyasaları etkileyen, daha önce e, pek çok insanın da e, karşı çıktığı, e, yapılmasının zarar getireceğini düşündüğü konularda geri adım atılabileceğini düşünüyorum. E, çünkü bunlar siyasi kararlar değil çok fazla bence.
Evet.
E, ve ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu anda da mesela açıklamaları var.
Evet.
Biz şu yayını çekmeden çekmeye başladığımızda geldi. Tekrar açıklama yapıyor. İhtiyaç duyulan her türlü adım atacak, iş ve yatırım iklimini bekleyen seviyeye çıkaracağız diyor. Detaylar konuşuluyor.
Çok önemli.
Yine faiz sebeptir, enflasyon neticedir diyor. <laughs> Ama yani e, acı ilaçlar yani, yani e, e, o kısmını o kısmını geçiyoruz.
Tamam paşam, siz haklısınız. Siz siz söylemeye devam edin. Evet, o sö- ya onu söyleyecek ya. Evet, yani
O, o kısmını geçiyoruz. Yurt dışı tasarruflarımızı mutlaka ülkemize getirmeliyiz diyor. Ee, şimdi ben burada biraz siyaseti sormak durumundayım. Şöyle ki e, yapılabilecek reformlar konusunda e, teknokratların alabileceği kararlar konusunda sorun çıkmayabilir dedim.
evet, evet,
Ama siyaseten gerçekten bir hep reform paketi, işte yapısal reformlar, işte e, hukuk reformu gibi unsurlar var. Sayın e, Bülent Arınç e, yaptığı açıklamalar var. Sayın Bahçeli'nin açıklamalarının biraz zıttı gibi gözüküyor.
evet.
Bu yabancı yatırımcıyı e, ilgilendirir mi? Yoksa zaten şu aşamada faiz kararının ardından atılacak bu teknokrat adımlar dediğim, yani ne bileyim siz diyorsunuz ya işte aktif rasyosunu kaldırmak, B D D K'da kararlar almak vesaire vesaire. Bunlar yeterli olur mu?
Şimdi tabii dünyada çok çeşitli para var. Ee, bir sırf faize ve piyasaların tamamen açık olmasına güvenerek gelen para. Bu yeterli olmaz. Biz asıl kalıcı para istiyoruz. Biz yurt dışında on yıllık vadede yüzde iki üç faizle Eurobond ihraç etmek istiyoruz. Biz yabancı doğrudan yatırım istiyoruz. Bunlar için hukuk reformu şart. Ee, ve dediğim gibi şiddetle vurguluyorum. Türkiye-Amerika ve Türkiye-A B arasındaki ihtilafların sulh yoluyla çözülmesi çok mühim. Bunlar olmadan olmaz. Hukuk reformu yapılabilir mi? Valla yani şu andaki uygulamalara baktığınızda işte Ekrem İmamoğlu'nun soruşturmaya alınması, bir e, hapisten çıkmış mahkum diyelim, çetelidir deyince kızıyorlar. E, Kılıçdaroğlu'nu tehdit etmesi falan, hani bunlar böyle bir şey olmayacağını gösteriyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ben A K P muhalefetimi hiç gizlemedim. Ama yiğidin de hakkını vermek lazım. Erdoğan'ın öteki yolunun çıkmaz sokak olduğunu görüp Yol değiştirme hızı beni çok memnun etti. Demek ki zorda kaldığı zaman yapılabiliyor. Keşke zora girmeden bunları yapabilseydik. Şimdi ben Türkiye'nin önümüzdeki üç ayda ekonomik olarak çok zor bir duruma düşeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de eğer hukuk reformu gerekliyse yapılabilir düşüncesindeyim. Müsaadenle sadece başlık olarak özetleyeyim. İki hafta içinde tamamen eve kapanacağız. Başka türlü bu virüsle başa çıkamayız. Sırf şu anda alınan kararlarla iki milyon kişi işsiz kaldı. Bunlar için ek bütçeyi nereden bulacağız? Bir yandan bütçe disiplini, bir yandan mali parasal sıkılaştırma diyoruz. Bir yandan da milyonlarca işsize para bulmak zorundayız. Ee, üçüncüsü A B kapandı. İhracat yolları kapandı. Dolayısıyla e, daha iyisini yapmadan ekonominin bu resesyonu atlatmasını sağlamak imkansız. İşte yolları belli. Yani dediğim gibi Türkiye'ye kaliteli ve uzun vadeli para getireceksiniz ki. Hani bu da bütün sorunları çözmez ama hastanın ağrısını hafifletir. O yüzden umudumu kesmedim. Ama dersen ki şu anda sen samimi bir hukuk reformuna para yatırır mısın? Hayır yatırmam. Veyahut da en fazla elimdeki boş paranın yüzde onunu yatırırım. Bu konuda Erdoğan'dan ve Ankara'dan şey beklerim, adım beklerim.
Evet.
Samimiyetlerini gösterecek.
Valla ben ben e, geçen hafta e, faiz kararı öncesinde e, yapmış olduğu yüksek faizin e, ciddi zararları olacağına dair açıklamanın ardından e, bir e, yüksek faiz artırımı geleceğine ikna olmuştum. Çünkü siyaseten siyasetçinin e, de, dengeyi tutturması lazım.
Aynen.
Yani ben karşıyım ama e, bir şekilde e, ne, ne diyeyim dengelemesi gerekiyor.
Tabii. Ha.
Şimdi de hem ekonomi politikalarımızı takip edecek, hem de demokrasimizin ve özgürlüklerimizin çatısını yükseltecek, hem de milletimizin günlük hayatında rahatlamaya yol açacak hazırlıklar içindeyiz dediği zaman yani biz umutlanmak zorundayız çünkü bu ülkede yaşıyoruz. Yani John bilmem Jack umutlanmayabilir, onlar para sokup çıkarıyorlar ama biz burada <laughs>
Ya şimdi yani e, yapar yapamaz derken elimizde görünen kanıtları inceleyerek konuşalım. Kötülerini söyledim.
Evet.
Yani bu Ekrem İmamoğlu soruşturması, işte bu Alaaddin Çakıcı'nın sözleri, İ P parçalama girişimleri falan bunlar gereksiz.
Aynen. Evet.
Osman Kavala'nın, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması lazım. Çünkü AİHM kararı var bu konuda. Ama bunun yanında Bülent Arınç'ın bu kadar cesurca konuşması, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, şimdi bakın bunlar lafta kalır da denilebilir ama şöyle bir şey var. Bundan iki hafta veyahut da bir ay önce bak açın Sayın Cumhurbaşkanı'nın yorumlarını. Dünyanın en iyi demokrasisi bizde diyordu. Şimdi bir eksiklik itirafı var.
Bunu da ben pozitif bir gelişme olarak algılıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ekonomiyle ilgilenmesini, yani en azından kendisine verilen haberlere doğrudan güvenmeyip kendi tetkikini yapmasını, iş dünyasıyla görüşmesini olumlu karşılıyorum. Ve sana katılıyorum. Biz sonsuz bir iyimserliğe kapılıp burada insanları yanlış yönlendiremeyiz. Ama şöyle belki söyleyebiliriz. İki hafta önceki o sisli ve puslu karanlığa bakıyorum. Şimdi olduğumuz yere bakıyorum. Bulutların arkasında güneş görünüyor. Ha bir yatırımcı olarak dediğim gibi bütün paramı bu verilen vaatlerin üstüne koyar mıyım? Rulette otuz iki numarada olduğu gibi koymam. Ama şunu yaparım. Rulet bilenler bilir. dört, dört <laughs> bizi ne zaman kapatacaklar diye sorarsan onun da cevabını dört, dört, dört numaranın çaprazına koyabilirsiniz.
Covid ile ilgili kapanma gelecek. Başka bir kapanma beklemiyorum.
Yani o dört numarada gelirse az da olsa para kazanırsınız. Bence yatırımcılar da bu şekilde yapmalı. Yani en güvenli yatırımlardan bir miktar çıkıp riskli yatırımlara, Türkiye'nin değişmesi halinde para kazandıracak yatırımlara doğru hafif hafif o, o, o şeyi, çipi o dört karenin arasına yerleştirebiliriz. Daha tam üstüne koymam.
Evet. Evet. Evet.
Bu arada Kıbrıs'ta K K T C'deki bütün kurupiye arkadaşlarıma da buradan sevgiler.
Yeşil. Heh. Onu diyecektim. İnsanın soyadı Yeşilada olunca bu konuda bilgi sahibi olmasını da herhalde yadsımamak gerekiyor. Ee, şimdi bir adım ileri gidelim. Yani bir, bir de şunu söyleyelim. Yani biz izleyicilerimizle bir hani samimiyetle, kendimizce bir romantizmle konuşuyoruz. Onlar bizi seviyor, sevmiyor ayrı konu ama şimdi ben biliyorum ki ya bir sürü eleştiri gelecek. Ya kardeşim e, Atilla Yeşilada sen orada muhalefet yapıyorsun, bak burada bilmem ne konuşuyorsun, bak seni dinledik. Ya burada bir tane net bir şeyi ortaya koyalım. Atilla Yeşilada bilir bilmez, doğruyu söyler, yanlışı söyler ama inandığı bir şeyi söyler. Orada da şöyle önemli bir nokta var. Yani ben adım atılacak diyorum, bekliyorum demişti. yedi elliden kur sekiz elliye gitti, ondan sonra atıldı. Yani bu, bu önemli bir şey. Şimdi reform konusunda yapılır yapılmaz. Yani siyasi görüş ne olursa olsun biz piyasayla ilgili neyi değerlendirecek piyasalar, ne yapacak onu görüyoruz. Oradan şuna geçeceğim hemen. Ee, hisse senedi zamanıdır diye uzun süredir konuşuyoruz esasında, söylüyorsunuz.
Evet ve, ve çıkıyor da.
Şimdi ger evet, şimdi ger <laughs> şimdi gerçekten hisse senedi zamanıdır demek lazım.
O nadir haklı çıktı. <laughs> Tamam, devam et.
Çünkü yan kağıtlarla gidiyordu. Şimdi gerçekten hani bence hani hisse adı söylemiyoruz çok fazla Tuncay e, söylüyor diye ama yani Koç Holding'le, Garanti'yle, bilmem neyle yürüyen bir borsa gelecek mi bundan sonra?
Evet. Ee, Zannederim evet. Yani geçen hafta bakıyoruz altı yüz milyon girmiş borsaya ki çok ciddi bir rakam. Demek ki çok ufak bir adım bile global hisse senedi yatırımcılarını Türkiye'ye sokuyor.
Hı hı.
Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Tahvil bono, C D S işi yapanlar biraz daha politikayla, makroekonomiyle yakından ilgilenirler. Hisse senedi işi yapanlar ilgisizdir veya bilgisizdir demiyorum. Onlar değer ararlar. Ve değer var. Değer var. Dediğim gibi holdinglerden bahsediyorsun tabii ki ihracat yapan şirketler ama e, bir de likidite boyutu var. Yani Türkiye'ye gelen adam cebinde on milyon, yirmi milyon dolarla geliyor. O piyasa, o, o, o parayı anında plase edebileceği hisseler arar. Dolayısıyla ben çok temkinli davranılmasını düşünüyorum ama bankalar, yani bu ortamdan yararlanarak bankalar gider. Ben bu konuda ben banka hisseleri alın diye hiçbir tavsiye vermediğimi de açıkça söyleyeyim. Ama şunu söylüyorum, yabancı gelecekse mecburen bankaya gelecek.
Hı hı. Evet.
Yani <laughs> sonunda bana geldiler demiş ya bir Alman, bir Alman düşünür.
<laughs>
Yeteri kadar zaten malzeme verdik savcılığa, devam etmeyelim.
Tamam, peki.
O Alman düşünürün sözleriyle gidiyorum.
Peki.
Sonunda yabancı gelirse bize gelecek.
Peki, Alman düşünür Türk yapar deyip ilerleyelim şimdi. Ee, normalde yüzde beş on aralığında belki bir upside borsada konuşulabilirdi. Şimdi tahvil faizleri aşağı geldiğinde yukarı yönlü hareketlerin herhalde bu değerlemeler dolayısıyla daha yukarılara taşınabileceği gözüküyor. Birkaç tane başlığım var, hızlıca konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, I M F de sizin gibi dünya büyümesinden kaygılı. E, bu arada en önemli e, unsurlardan bir tanesi Fed'in ne yapacağı, Amerika'da nasıl bir stimulus geleceğiydi.
Evet.
Amerika'da hazine ve Fed kavgaya başladı ama herhalde bir, orada da siyasi bir kavga var. Nasıl olsa gidiyorsun hazinenin baş, başı, ben Fed olarak buradayım kavgası galiba.
Evet, yani e, işte Amerikan Hazine Bakanı Fed'in reel sektöre dağıtacağı bir takım kredilerin artık dağıtılmaması gerektiğini, o parayı geri istediğini falan söyledi. E, tabii bütün bu tartışmayı şöyle özetleyebiliriz. Bu kavgalar sürdüğü sürece Biden-Trump arasında, Senato ile Biden arasında, Mnuchin ile Fed arasında aslında hükümet çalışmadığı için Fed'i daha fazla para basarak e, ekonomiyi ayakta tutmaya zorluyorlar. Yani ne olacak ki Fed'in üç programını kapatırsın, beş program daha açar. Bizde daha geçen hafta Merkez Bankası on iki ayrı kanaldan fonlama.
<laughs>
Neyse. E, ve yine aynı Bank of America Merrill Lynch anketinden gidiyorum. Akıl almaz bir iyimserlik var gelişmekte olan piyasalar konusunda. Katılmıyorum. Şahsi görüşüm değildir.
Hı?
Ama o adamlar altı yüz milyar dolar yönetiyor.
Dolar yönetiyorlar.
Ben Açıkçası ben hiçbir şekilde yani tamam S and P beş yüz çok pahalı, gelişmekte olan piyasalar bu Covid salgını arasında para etmez diye düşünebilirim. Ama önümüzdeki birkaç birkaç içinde de öyle, ay içinde de öyle çöküş filan olacak, olacağı yok piyasalarda. Çok bol para var ve o para gelişmekte olan piyasalara yayılacak. Dediğim gibi hata yapmazsak ve özellikle diplomaside sorun çıkartmazsak onun güzel bir bölümü de bize gelebilir.
Evet. Ee, burada yine önemli bir nokta, e, yani dış politikadan bahsettiğiniz için söylüyorum. E, on on bir Aralık'ta e, Amerika'da, e, Avrupa Birliği'nde liderler zirvesi var.
Ha. Ha.
E, biraz önceki o hukuk reformunu, mecburiyet kısmını diyeyim, e, biraz buna da bağlamak e, gerekebilir mi? Çünkü e, Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlik politikası yüksek temsilcisi Josep Borrell bir açıklama yapmış. Yani Türkiye ile karar anına geliyoruz diye. O yüzden de biraz daha reform yapma mecburiyetiyle bir e, desteklenen dış politik e, değişiklik olabilir mi Türkiye açısından?
Evet, yani bir kere A B e, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs politikasında Rumlara arka çıkarak tarihi bir hata yapıyor. Türkiye'nin bu konuda verebileceği hiçbir taviz olmaz. Ama ayakkabı yok, çorap verelim misali. A B'nin bizden asıl istediği ve yani bunu yaparsak da A B içinde bölünür, bize yaptırım koyamaz. Kopenhag kriterleri. Yani bütün Avrupa'nın bağlı olduğu insan hakları, demokrasi, bağımsız yargı filan kurallarına uyum konusunda daha fazla adım atabilirsek bence yaptırım konusunda karar alamazlar. Bir şeyler daha olur. Yani birkaç ufak madde değiştirerek Avrupa Birliği ile genişletilmiş ve yenilenmiş bir gümrük birliği anlaşmasının görüşmelerine başlayabiliriz. Ee, dediğim gibi hukuk reformunun önünde Türkiye'de sıkıntılar var. Bunu çok ciddi kabul ediyorum. Çünkü hukuk reformu aslında çok açık konuşalım. Ee, saraya ait olan iradenin hukuka geri verilmesi anlamına geliyor. Kimse de elindeki gücü öyle rahatlıkla bırakmaz. Ama eğer bu yapılabilirse, Sayın Erdoğan bu olmadan Avrupa Birliği'nden para gelmeyeceğini anlamışsa o zaman dediğim gibi olacaktır. Evet. Tabii burada risklere de dikkat çekelim. Yani Avrupa Birliği'nin bize öyle parasal bir yaptırım gücü olamaz ama e, güven hala kırılgan. Avrupa Birliği artı e, Biden'la ilişkilerin sürdürülmesinde yapılabilecek hatalar da bu piyasanın karşılaşacağı en büyük aşağı yönlü riskler olacaktır. Ben dediğim gibi belki tam söyleyemedim. Global resesyon olacak. Bundan eminim ama piyasalar etkilenmeyecek. O, o daha büyük. O iki bin yirmi bir yılında ya dünya batarken piyasalar niye bu kadar çıktı, ne yapalım sorusunu iki bin yirmi yıl, iki bin yirmi bir yılında soracağız. Kış bittikten sonra.
E, bu arada Avrupa Birliği demişken yani e, İngiltere ile bir türlü e, sona erdiremedikleri bir boşanma davaları var. Mal paylaşımı konusunda sorun var anladığım kadarıyla. Ne diyorsunuz? E, yine yine bir hard Brexit'e dönüyor iş esasında bakıldığında.
Evet, her gün hala umut var diyorlar ama olmuyor. Sebebi de şu, yani İngiltere bu konuda içinden ikiye bölünmüş durumda. Şimdi Johnson dese ki ben Brüksel'in bütün taleplerini kabul ettim. Yarın Lordlar Kamarası'nda linç ederler adamı.
Tabii. Tabii.
Yani sen erken seçime gidiyor. Dolayısıyla olmayacak. Herkes şoklara hazırlansın.
Evet.
Ee, bunun psikolojik şok olduğu gibi ben ciddi boyutta ekonomik bir şok olacağını da düşünüyorum Avrupa açısından. Ve Avrupa açısından gerçekten endişeliyim. Orada hisse senetleri açısından da endişeliyim. Çünkü tamamen kapanıyorlar ve Covid daha iki üç ay kapanmayı gerekecek. Bütün aktivite indikatörleri aşağı döndü. Bir de bunun üzerine Brexit şoku yerlerse e, hisse senetlerinin ben buna dayanması, yani Avrupa Merkez Bankası ek genişleme paketi açılsa ben hisse senetlerinin buna dayanabileceğini zannetmiyorum.
Evet.
Asya'da rahatım. Gelişmekte olan piyasalarda rahatım. Wall Street'te çok pahalı. Ben almam ama alanlar için de yani çok büyük bir zarar uğrayacaklarını zannetmiyorum. Avrupa riskli bölge haline geldi. Bizim buradaki şey konumuzda e, yani cari açık daralacak. Çünkü iç talep hemen hemen sıfıra inecek. Ama keşke bunu ihracat yoluyla yapabilseydik. Maalesef ihracatın gerilemesine de hazır olmak zorundayız.
Evet. Ee, son soru. E, bu kadar e, dünya ekonomisinin büyümesini sağlayan motor olan bölgeler, yani düşünüldüğünde böyle bir derin yine durgunluğa doğru giderken bu petrol neyine güveniyor da direniyor?
Valla petrol evet e, yani ben aşı haberlerini bu kadar ciddiye alacağını zannetmiyordum.
Evet.
E, ve yani hisse senetlerinin almasını anlarım. Çünkü onlar zaten satın alacak bahane arıyorlar. Ama petrol işinin altında fiziksel bir piyasa var. Bunlar talep daralması olacağını görmüyor. Çok ciddi talep daralması olacak. Günümün yarısını aşı haberlerini okuyarak geçiriyorum. Çünkü yedi aydır evdeyim ve ben de evden çıkmak istiyorum. Arkadaşlar aşı iki bin yirmi birin hikayesi. Dün Sanofi'nin genel müdürü Financial Times'a yazdı. Tamam aşı var ama bunun dağıtılması, ihtiyacı olanlara eriştirilmesi o kadar uzun zaman sürer ki bu kıştan umudunuzu kesin dedi. Artık bunu ne kadar tekrar? E kıştan onlar umudunu kestiğine göre insanlar araba kullanmayacaklar. Ofisler ısıtılmayacak, evden çalışacağız. E, dolayısıyla petrol talebi de düşecek. Dolayısıyla petrolde şu ana kadar yanıldım ama görüşümü değiştirmedim. Eğer OPEC artı Rusya'dan, o da ay sonunda toplanıyor galiba.
Çok ciddi bir ek üretim kısıtlaması gelmezse petrol fiyatları kışın düşmeye mahkumdur.
Peki. Atilla Yeşilada çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. Ee, biz e, bu konuşmaları yaparken ardı ardına önemli açıklamalar da geldi ama finansal piyasalarda çok çok büyük hareketlilikler yok. Ee, takip edeceğiz diyelim ama en başta e, yayına girmeden söylediğinizi tekrar edelim. Sağlıklı olmak her şeyden önce geliyor, değil mi? E, mesafeye, sağlığa ve maskeye çok dikkat edelim.
Aynen, eğer şart değilse evden çıkmayalım. Birkaç aylık zorluğumuz kaldı, buna katlanalım. Hepinize ve bütün izleyicilerimize sağlıklı ve keyifli hafta sonları diliyorum.
İyi hafta sonları efendim.